Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte Hayran Haritalar serimizin bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Oha, hayran haritasının kaçıncı bölüm olduğunu da bilmiyorum. Neyse, hemen chestlerimize bakalım. Bir, bu arada yanımda bu gerizekalı var. Bunun da mikrofonu susturuldu. Parkur, parkur. Oğlum parkur. Oh yeah. Aa. Arkadaşlar bu arada buna, oha, şuna bak. Benden arkadaşlar şunun benden iyi olduğuna bakmayın. Çünkü ben az oynuyorum Minecraft P. Bu çok oynuyor. Çünkü bunun tabletinde var. Her gün her defasında oynuyor. Of ya, nereden düşüyorum? Şurada da bir spawn point gelseydi. Var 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 var. Oha. Bir dakika. Oha! Şunu sen mi bitirdin? Bir dakika, bir dakika. Hemen git git git. Oğlum bu beni geçti şimdi. Aa! Bekle lan beni. Bekle. Beklemezsen vallahi da billahi da P V P arenada öldürürüm. Bekle beni. Geliyorum zaten. Ben şu M C P'ye de biraz... Aa, bir dakika. Yerden oha. Gidip o tarafa bu tarafa. Bir dakika. Şurada geçtik, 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 geçtik. Oh, geçtik. Oh, aa. Bir dakika. Şöyle gideceğiz. Bir dakika. O blokla gideceğim ben. Ben çok sinirlendim. Bir dakika. İki blok niye kırdım ki ben şimdi? Zaten şöyle de gidebilirdik. Aa, yeniden nereye? Ana. Bir dakika. Şu neye koydunuz? Şöyle ha. Oha. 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 Geçtik lan. Oh yeah. Aa. Oğlum malız ya. Bir dakika, yeniden gideceğim. Oy, o neydi? Osurdum. <laughs> Oğlum şaka şaka. Aa. Geçemiyorum. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa tabii ki de game mode. O game mode neydi lan? Game mode mu var burada? Of ya. Ya, ya da bloklarla gidiyorum. Ben de.
İster git. Ah geçtik. Yine geçtik. Ve ve geçtik. Oha, orada ismi görünüyor. Ayhan bir, iki, üç. Oh be, geldik. Bekliyor mu la orada? Hı, atladık. Bas lan ona. Amına koyduğumun çocuğu. Oh yeah. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Aa! Burası ne? Bir ne vuruyorum amına koyduğumun çocuğu? Amına kodum. Bir dakika. İçeri biraz zor ama. Of. Aa! Oğlum ben bunu biliyorum. Ben ortadan ay çık git. Ben şuradan başlayacağım. Arkadaşlar. Aa! Bu ne? Buldu. Oğlum pembe niye koymuşum? Ben kız mıyım şimdi burada? Şuna bakın. Ayakları görünüyor. Şöyle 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 şöyle. Oğlum çok kötü ya bu. Şunu hiç hoş. Aa buldum. Buldum iki tane. Yine mi var? Bir dakika. Lan bulursan bana getir. Aa. Oğlum. Ne yapıyorsun sen? Oğlum evden sesler gelmesin. Vallahi de billahi de bu kadar kadar video çektim. Abi yürü git ya. Oğlum ben şununla mı uğraşacağım? Zaten şuraya bir koydum. Button. Aa, button neydi la button? Aa. Ay aa, aa ağzına vereyim. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle. Aa bu ne? Öylesine koymuş. Buna basılsam ne olur? Hiç. Aa bu ne? İkinci labirent mi? Oha oha. Şu ne? Oğlum şunu şimdi yapmadık mı biz? Bir dakika. Lan neredesin? Aa! O da... Oğlum oğlum. Hak, işte bunun için diyorum ben bu. Oğlum. Aa! Hadi şimdi olur. Ölme. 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 Ağzına sıçarım bak. Hıı, ölme. Ana. Yes geçtik. Proyuz. Aa, P V P arena mı bu? Bir dakika. Bu ne? Botları niye bu kadar koymuşum abi? Bir dakika şu çöpleri boşaltalım. Bir dakika kazmanı alacağım. Kazmayla da vuracağım adama. <laughs> Giy lan şunları. Giy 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 giy. Bir dakika tipe bakalım bir. Oo, o bir yakışıklıyız. Neyse. P P. Şimdi ben şöyle bir koyuyorum. Bir. Evet şöyle. Tamam. Gelsene la. Gel hadi bir. Aa, bir dakika la. Bekle. Bekle. Bekle, kendime bir daha iyisini yapacağım kılıçın. Oldu. Bir dakika. Eğer bana vurursan, şimdi sen görürsün, bana vursan seni öyle bir sana, sana, sana öyle bir şey yapacağım. Hadi başlayalım. V S atıyoruz aramızda arkadaşlar. Tı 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 tı. Oha. Ahmet Aga'dan özentilik. Oha. Map'in dışına attı lan beni. Lan kır şuranı. Kır lan şuranı. Ama oğlum bir içeri gireyim. En azından yani. Şöyle. Gel gel gel. Senin ağzına sıçarım. Oha oha. P V P V P çocuk. Oğlum kanalımın ismi P V P. Bir, bir kazanırsam var ya. Kendimle gurur duyurum. Duyarım. Oha. Oha, adamın ağzına sıçtı. Ne yapıyorsun sen amına koyduğum çocuğu? Bir, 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 oğlum map'in dışına atma. Ağzına sıçtı. Çocuğu amına koyduğum. Oğlum bu niye mal gibi bakıyor? Öldürmemize bile az kaldı. Öldürmüyorum, bekliyorum. Hadi lan. Oha, bu niye mal gibi bakıyor bana? Niye mal gibi bakıyorsun? Oha, sesini al lan onun. Ya Skype'tan sesini veriyor. Bir tane vursam ölür ya. Vurayım mı? Vurayım mı? Vurmuyorum lan. Ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım senin. La. Gel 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 gel. Seni ben map'in dışına atayım sen. Ne yapıyorsun sen? Hı. Kazmayla dalacağım adama. Gel lan buraya amına koydum. Oha oha oha. Oo. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Vuran vurana da. Ver lan buraya. Ver buraya. Oğlum bak vallahi da banlarım seni. Ver. Ver ya yumurtamı. Sana bir eh, oh. Bir tane atayım. Oğlum top, tavuk bile çıkmadı. Al. Ona onu. Oğlum öyle bir setler koymuş ki bu da. Adam ölmek bilmiyor ya. Gel lan buraya.
Bir dakika. Bir dakika. Tamam, başlıyoruz. Oha o <laughs> oğlum chest açacak. Amına kodum geri zekalı. Gel lan buraya. Oğlum öldürme, öldürme. Ne olur öldürme. Kurban olayım ne olur. Ne olur. Oğlum kurban. Oğlum. Ne olur öldürme ne olur. Ne olur vurma. Ne olur. Ne olur. Ayaklarını ayak bokunu yiyeyim ne olur. Ne olur bokunu yiyeyim. Bir dakika ne olur. Ne olur vurma. Ne olur. Ne olur. Please. Team. Team mi? Adamım. Team olalım mı? Bir dakika video on dakika olmuş. Oğlum sesler gelmesin oradan. Amına koduğumun çocuğu. Oha canım hala dolmadı. <laughs> O, oğlum Azerbaycanca yazma. Ağzına sıç. Ne yapayım ben şimdi? Senin az canın var amına koduğumun çocuğu. Gel lan buraya. Oğlum şöyle yok ya. Şimdi seni banlayacağım ya. Oyununu oyna. Bak amına kodum. Bir dakika. Oğlum sesler gelmesin evden. Asla asla asla. Ha, vur. Ha. No. Aa bir dakika. Tavuk var. Bir dakika tavuk. Oğlum niye öldü? Ben öldürecektim. Ben. Tavuğun intikamını alacağım senden. Amına koduğumun çocuğu. Oha. Of ya. Oha. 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 Oğlum ne kadar oha. Gel lan buraya. Amına kodum. Gel lan buraya. Oha. Ne kadar canı var? Oha az. Vur. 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 Heh, heh. Heh. Ne olacak şimdi böyle vurunca he? Lan ağzına sıçtım dur. İki canım var vurma. Zaa, sen de inandın mı? Hadi bakalım vur. Evden sesler gelmesin. <gasps> Oha. Oğlum bir dakika. Bir dakika. Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. Bir dakika. Ta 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 ça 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 ça. Oha bir dakika. Bir, ben şimdi ne yapacağım? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle canlar çok hızlı geliyor. O yüzden böyle yaptım. Şunun skinine bak. Öküze benziyor. Öküzün tam kankası. Gel lan buraya. Ama aa, ses gelmesin. Asla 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 asla. Çı çı çı. Aa, öldür lan öldür. Video bitsin. Oğlum bir öldüreyim ya. Hiçbir şey vurma. Videomu bir güzel bitireyim. Bir vurayım ne olur. Bir vurayım ne olur. Bir vurayım bir tane.
Oha bir dakika la. Aa vurma la. Bana reklam geldi. Dur lan. So- sohbet yapmak yasak. Yasak. Yasak diyorum. Ya yasak. Oğlum ne an anırıyorsun ve ana. Oğlum ikimiz de aynı anda öldük. Ana. Neyse arkadaşlar. Gel lan buraya. Ben de seni öldüreyim bir tane ne olur. Öldürdü ya. Videom da çok kötü bitecek. Neyse arkadaşlar bu videomu da bitirelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.